Bey bugün otuz sekiz yaşına giriyor doğum günü. O zaman yirmi sekiz yaşındaydı. Doğru mudur?
Evet.
yirmi sekiz yaşındayken bu otuz dokuz yaşındaki arkadaşının, babasının arkadaşının karısıyla yasak bir ilişki yaşıyor. Olay nerede geçiyor efendim? Olay Kocaeli'de yaşanıyor. Şimdi seni dinliyoruz Naci Bey. Biraz karmaşık. Sana şunu söyleyeyim. Seyirciler sana çok büyük tepki gösterecekler. Buna hazır ol.
Tamam.
Niye gösterecekler? Karşı tarafa da gösterecekler. Sen bir kere evli bir kadınla bir ilişki yaşıyorsun. Kadın da evli, seninle bir ilişki yaşıyor ve iki bin on üç yılında da sizin bir erkek çocuğunuz dünyaya geliyor. Bunu kimsenin normal karşılamasını bekleme.
Evet.
Buna hazırsın. Peki, seni dinliyoruz.
iki bin on yılında e, tanıştık biz Fadime Hanım'la çalıştık. Beni oraya işe soktu. Ondan sonra ama üç yıl orada çalıştıktan sonra kendisi e, bana iki bin on ikide dedi ki ben senden hoşlanıyorum işte şudur budur dedi. Ondan sonra ama oldu. Olduğu günden hastanede doğum etti. Doğum ettiği gün akşam bana teslim etti çocuğu. Çocuğu e, on gün bende, ya bilemedin on beş gün bende kaldı. Çocuk e, yetiştirme yurduna alındı. Şikayet üzerine komşulu.
Komşuların şikayeti.
Komşular şikayet etti. Çünkü anne yok, baba var. Sorduklarında ben işte bahaneler ürettim. Şikayet altında alındı yetiştirme yurduna. Yetiştirme yurdunda bir buçuk yıl kaldı. Bir buçuk yıl sonra yetiştirme yurdunun müdürü beni aradı. Dedi çocuğu gelin dedi. Anne evraklarını imzalasın dedi. Benden alsın, buradan alın dedi. Gitti kendisi çocuğu aldı. O günden bugüne kadar da ben bakıyorum. seksen bir yaşında annem bakıyor.
Ee, babanız rahmetli olmuş.
Evet, evet.
Bu seksen beş yaşındaki koca, yani Fadime'nin kocası, sizin babanızın arkadaşıymış.
Evet. Yani arkadaş derken köylüsü, uzak köylüsü.
Ama yaş olarak da herhalde yakınlardı yaşları birbirine.
Ee, babam elli üç yaşında vefat etmişti. O bayağı farklar var arada.
Evet, bu arada dediğim gibi bu seksen beş yaşındaki şahısla bu Fadime'nin evliliği yıllar öncesine dayanıyor. Çünkü işte yirmi altı yaşında, yirmi bir yaşında, yirmi yedi yaşında üç tane çocukları var.
Öbür e, eşinden, ikinci evliliği bu Fadime Hanım.
Şimdi onu soracağım. Fadime'nin ikinci evliliği.
Evet, ilk eşini e, yeğeni vurmuş. Çünkü daha önceden sarkıntılı, bayağı pisliklik insanmış. Vurmuş. Ondan sonra sahip çıkmadıkları için
Bu Selahattin Bey'den bu üç çocuk ama sonraki.
hayır, iki tane. Bir, pardon, bir tane çocuk var Selahattin Bey'den.
Selahattin Bey'den o zaman en küçük olan yirmi bir yaşındaki erkek mi Selahattin Bey'den?
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla yirmi yedi yaşındaki kızı ve yirmi altı yaşındaki oğlu Fadime Hanım'ın ilk cinayete kurban giden eşinden.
Evet. Evet. Evet, evet, evet.
Peki Selahattin Bey'in kaç, ev, kaçıncı evliliği bu?
İkinci evliliği bu.
Onun çocukları var mı?
Var. E, ilk eşinden e, iki tane çocuğu var bildiğim kadarıyla. İlk eşi de bırakmış, ayrılmış bundan.
Sorumsuz bir insanmış. O yüzden bırakmış. Çocuklar bunda kalıyor. Bu kendi bakabildiği kadarıyla bu duruma kadar bakmış.
Yani o bu şu anda seksen beş yaşında olan Selahattin Bey o dönem kendisinden neredeyse yirmi beş yaş mı oluyor hocam? E, şu an seksen beş, kadın kırk dokuz yaşında. Neredeyse otuz otuz beş yaşa yakın fark olan bir kadınla evleniyor.
elli, otuz otuz beş yaş.
Ondan da sadece yirmi bir yaşında bir oğlu var. Şimdi geliyoruz asıl meseleye. Tabii bu kadın evli olduğu için o dönemde e, yasak bir ilişki yaşanıyor Naci Bey'le. Fakat çocuğu götürüyor, seksen beş yaşındaki kocasının nüfusuna kaydettiriyor.
Evet.
dokuz ay boyunca bu hamileliğini gizlemiş kocasından.
Evet.
Nasıl gizlemiş?
E, tiroid bezlerim azdı. İşte e, kilo alıyorum. İşte şudur budur bahaneleriyle kandırmış karşı tarafı. E, bir özel hastanede de doğum yaptı.
Sen yanında mıydın?
Evet.
Kimse yoktu başka yanında.
Yanında e, eşi vardı. Sadece dedi ki bu gece dedi burada müşahede altında kalacağım dedi. Kontrol edecekler dedi. Ameliyatsa ameliyat, ameliyat değilse dedi ona göre yarın sabahtan dedi taburcu edecekler dedi. O gece doğum etti zaten.
Bu seksen beşlik koca yanındaydı yani.
Evet, geldi gitti yanına.
Ama doğum yaptığını görüyor mu?
Hayır, içeridese. Evet, evet.
Tiroidden ameliyat oluyor, bir şey oluyor.
Yani kontrol ediyorlar dedi. Belki dedi ameliyat yapacaklar. Belki dedi şey yapılacak dedi.
Yani bu seksen beş yaşındaki kişi çok mu cahil orada, hani bir doktora, hemşireye sormadı mı benim bu eşimin nesi var diye? Ya bu çok akla ziyan bir şey bu.
Bilmiyorum burasını efendim. Bilmiyorum hocam.
O zaman da yetmiş sekiz yaşında.
yetmiş sekiz yaşında.
Evet, bilmediğim için hocam.
Siz de oradasınız değil mi o sırada?
Efendim?
Siz de oradasınız.
Ben dışarıdayım. Beni görmemeleri için dışarıda duruyordum ben sürekli.
Sizi görmüyor.
Sonra bu seksen beşli kocanın yanında e, ne bileyim işte kızı, bir şeyi, hiç kimse yok.
Yok, kimsesi yok. Kimse yok.
Koca geldi bir
Sahipsiz bir kişi.
<coughs> koca geldi, dediler ki bir e, operasyon yapılacak.
Evet.
Adam da o dönem yetmiş sekiz yaşında.
Evet.
Karısını hastanede bıraktı gitti.
Evet.
Seni görmüyor, sen kaçıyorsun.
Hayır, ben dışarıdayım.
Dışarıdasın. O gittikten sonra sen yanına gidiyorsun ve bir erkek çocuk dünyaya geliyor.
Evet, içeri giriyorum. Evet.
Kadir Han Can koyuyorsunuz.
Altıntaş, evet.
Evet. Şu anda Altıntaş soyadını taşıyor.
Evet.
Çünkü Fadime'nin şimdi seksen beş yaşında olan kocasının üzerine kayıtlı ve o yüzden de onun soyadını taşıyor. Naci'nin soyadı Genç.
Evet.
Şimdi bu ilişki tabii normal bir ilişki değil biliyorsun.
Evet, evet.
Hiç kimse de bunu normal karşılamayacak.
Tabii ki biliyorum hocam.
Onu da şimdiden söyleyeyim. Fadime'yi de normal karşılamayacaklar. Biz de karşılamadık zaten.
Tabii ki.
Sen kendinden on yaş büyük bir kadınla, bir de babanın arkadaşı ya da merhabalaştığı bir adamın karısıyla, e, kadın mı kalmamıştı Naci kardeşim? Sen niye bu kadınla bir yasak ilişki yaşadın?
Ya ben e, ben o taraftarlı hiç olmadım. Bana kendisi sürekli baskı yaptı. Ben senden hoşlanıyorum işte, seni seviyorum. Bana o zaman ben Kocaeli Çalışıyordum. Paralar vermek, elbiseler almak, beni kendine çekmek için bunları yaptı.
O zaman da Naci yirmi sekiz yaşında.
Benim de o zaman e, cahilliğime, ben köyden yeni gelmiştim.
Yani yirmi sekiz yaşındaki biri de çok cahil değil.
Cahilliğime bir...
Şimdi sen beni, bana baskı yaptı, beni zorladı diyorsun.
Tabii ki hocam cahil değildi.
Bu baskıyla zorla yapılacak bir iş değil yani.
Ya baskı derken, baskı derken hocam yani elbiseler aldı, ayakkabılar almalar.
Bu, bu istekle yapılacak bir iş.
Yani kendisine yakınlaştırdı.
Seni seviyorum. Evet, ondan sonra evet, evet hocam, evet hocam.
Gönlünüzü çeldi. Böyle denebilir. Baskı denmez buna.
Ondan sonra ama
Siz onunla tanıştığınızda işsiz miydiniz? Çünkü az önce ilk konuşmanızda şunu söylediniz.
buyur hocam.
Beni işe aldı dediniz.
O zaman işsizdim. Belediye, belediyeye girmemiştim. Durmuştu yanına kendine.
İsim vermeyelim.
Tam aynı yerde kendi çalıştığı yere sizi aldı.
Yani evet.
Doğru mu anladım?
Evet, evet.
Tamam.
O
Naci, üç sene sürmüş ama bu.
evet.
Hani ilk başta zorla ya da cazip kılmak için üstler başlar falan da üç sene devam etmiş.
Evet, evet.
Yani bir noktada vazgeçmemişsin. Ya ben ne yapıyorum? Niye böyle bir kadınla ben bir ilişki yaşıyorum? Bu kadın evli. Ya boşanacağım.
Evet, evet efendim. Ben e, eşine dedi ben senden ayrılmak istiyorum.
Boşans. Ha.
Senden bıktım, evine ocağına bakmıyor dedi. Ben dedi seni seviyorum dedi. Seninle birlikte olacağım dedi. Ondan sonra ama ben de dedim ki Kadircan'a hamile kalınca. Dedim madem böyleyse dedim gidelim buralardan dedim. Dedim de sen onları gör ne biz onları görelim. Hayır dedi ben çocuklarımı bırakamam. İşte en büyük oğlu yirmi altı yaşındaki olan oğlu cezaevine girmişti. Ondan sonra cezaevinden çıkana kadar bekleyelim, şunları yapalım, bunları. Hep sürekli bahane üreterek benim önümü kapatmaya çalıştı.
Ve sen evlenmek istiyordun aslında bu kadınla.
Evet, çocuğuma sahip çıkmak için, sadece çocuk için.
Boşansaydı evlenecektin.
Evet.
Yani aranızdaki on yaş farkı da sorun etmiyordun ve evlenecektin. O bir günlükken yani hastaneden kim çıkardı bebeği ve kadını?
Ben çıkarttım.
Nereye götürdün?
Kendi evime.
Kadını da.
Hayır, kadın kendi evine gitti, ben çocuğumu aldım, kendi evime gittim.
Bir gece yattı hastanede.
Evet.
Ondan sonra kalktı, tiroidden ameliyat olmuş ya da bir şey e, operasyon geçirmiş gibi, hiçbir şey yokmuş gibi.
Evet. İşine devam etti.
İşine devam etti, kocasıyla yaşamaya devam etti.
Evet. Evet, gizli gizli geldi. Ee, zaten on bilemedi yirmi gün kaldı. Çocuğa süt dahi içirmedi zaten kendisi. Bir kendi sütünden bir çay kaşığı süt içirmedi. Mama yedirmedi. Bir gün gelip sırtını yıkamadı. Ve on, on beş gün, yirmi gün kaldı. Ondan sonra yurda aldılar. Yurttan sonra ben kendi e, imkanlarımla gitti kendisi aldı. Bak dedi sen dedi, ben dedi sana sahip çıkacağım dedi. Bütün gerekeni yapacağım dedi. Ve hiçbir gün sahip çıkmadı. Yani bir liralık çikolata bile almadı çocuğuna. Yani annedir, tamam karşılıyorum.
İçinden gelir.
Evet ama dışarıdaki sokakta kedi köpek de sahip çıkıyor yavrusuna.
Şimdi bu Türk filmlerinde vardır ya, erkek kadını kandırır, kullanır, ondan sonra çocuk. Tam roller değişmiş sizde. Yani sen, sen tamamen kullanmış, çocukla birlikte yapayalnız kalmış, mağdur olmuş bir sürü.
Hocam ben evet benim e, o zaman annem köydeydi, Samsun'daydı. Annemi çağırdım. Çünkü ben tek başıma hem bir işe hem çocuğa bakamam diye.
Hayır bir de daha süt çocuğu yani anneden gel...
Annemi getirdim. Annem baktı. Anne olarak Annemi biliyor, şu anki resmi olan eşimi biliyor. Bu kim?
Şu an evli. Naci evleniyor. Fakat bu kadın senin evini basmış galiba Fadime.
İki yıl oldu evlene. Eşimin evine.
Eşinin daha evlenmeden önce, nişanlıyken.
Evet. Evet. Evet.
Ne diyor gidip ne, neye basıyor?
Evlenemezsiniz, sizi mutlu etmeyeceğim. Ondan sonra parayla mı satın aldın diye eşime böyle şeylerde bulunmuş. Hatta eşimin şurasını yırtmıştı. E, gidip darp raporu alacaktı. Ben dedim pislikli kavga niza olmasın. Dedim gerek yok dedim. Bu dedim yaptığına kalsın dedim. Aldırttırmadım yani.
Kıskançlık krizine girdi yani.
Evet, evet.
E, bu kadını, e, o kadın evine gitti yani Fadime, sen çocuğu aldın. yirmi gün annen geldi o çocuğa baktı.
Evet.
Süt emmedi, mamayla beslendi. Sonra konu komşu şikayette bulundu.
Evet.
E, dediler ki bu çocuğun annesi nerede?
Annesi nerede? Kim bakıyor, kim diye. Ondan sonra ben de e, komşum, yan komşumun gelinine bırakıyordum gündüzleri işe gittiğim için. Akşamları ben alıyordum. Ondan sonra oradan da şikayet edilince alındı yurda. Yurtta bir buçuk sene kaldı zaten. Yurdun müdürü de telefon etti. Dedi çocuğa biz bakamıyoruz. Gelin resmi evrakları imzalayın. Çocuğu alın. Biz de gittik beraber ondan birlikte.
Ama senin hiçbir hakkın yok hukuki.
Hayır, resmi olarak benim zaten hiçbir hakkım yok.
Hiçbir hakkı yok.
Hiçbir şekilde.
Yazık.
Hastaneye götürsem sen kimsin? Bugün bir gezmeye götürsem bir şey olmuş olsa sen kimsin? Hatta beni çocuk kaçırmadan, hürriyetinden alıkoymaktan Cumhuriyet Karakolu'na beni ihbarda bulundu. Karakola aldılar.
Kim ihbarda bulunuyor?
Fadime Hanım.
Çünkü neden? Sen nikahsızsın.
Evet, resmi olarak.
Nüfusta senin adın geçmiyor.
Evet.
Ee, sarı çizmeli Mehmet Ağa kaçırdı diyebilirsin yani.
Tabii tabii. Üçüncü kişi.
Serap Hanım şöyle bir şey yapmış anladığım kadarıyla bu karşıdaki bayan. Sizi kendisine daimi olarak bağlamak için bir çocuk yapmışlar.
Evet. Evet.
Asıl derdi sizi sürekli olarak muhafaza altına almak.
Evet. Evet hocam.
Doğru değil mi?
Evet.
Sizin de bir hukuki mücadele içerisine girdiğinizi gördüğü anda aynen bu işte çocuğun hürriyetini ta, e, bir anlamda zora sokmaktan dolayı bir tehdit aracı olarak bunu kullanmaya çalışıyor.
Evet. Evet. Evet.
Asıl derdi sizsiniz ama onu anlıyorum değil mi?
Evet. Derdi benim. Ne çocuk ne eşim.
Evet. Doğru tespit ettik değil mi?
Ha bir de nişanlısının evini basması bile derdin orayla olduğunu gösteriyor.
Evet.
Tabii tabii. Evet.
Kıskançlık krizi. Bu çocuk doğduktan ve yirmi gün sonra e, sosyal hizmetlere gittikten sonra sizin ilişkiniz Fadime ile bitti mi?
Evet. Evet. Hayır. Ben e, gidiyordum sürekli çocuğun yanına. O da iki, e, iki haftada bir bana telefon ediyordu. İşte gidelim görelim. Annelik duyguları yapıyordu. Ondan sonra mı gidiyorduk. O görmüyordu zaten. Hiç yani bir insan evladını görmek istemez mi?